Bu hastalık yetmedi, bir de bununla mı uğraşıyordunuz siz? Ne diyeyim? Hafız dayının emanetine biz de sahip çıkamıyorsak.
Ben arsayı emlakçıya verdim. O da satışa çıkardı.
Ben de Halfeti'dekileri aradım. Dedim isteyene verin tekneyi. Ne yapayım?
Gurur duyuyorum sizinle. Ama benim bu şekilde ortaya koyabileceğim hiçbir şeyim yok.
Sen sağlığına bak, iyi ol yeter. Zaten biz bu locayı alınca işimiz daha da çoğalacak. O zaman senin desteğine çok ihtiyacımız olacak.
Öyle.
Ben her zaman yanınızdayım. Her zaman ben buradayım.
Eyvallah.
Derdo, şu Hüseyin'i bir arayalım da ne kadar istiyor, kaç lira istiyor bir öğrenelim. Olmadı kapora isterse benim arabayı veririz. Paramız yetmezse bankadan çekeriz ha.
Tamam kardeş.
Amca benim arabayı da satalım ha?
Sen hele bir dur doktor.
Melek hocam, kızın geldi. Sana seslendi ama.
Defne mi geldi?
Evet.
Doktor.
Defnem, Defneciğim. Çiçeğim gelmiş benim. Oh benim güzel kızım gelmiş. Hoş geldin bir tanem benim. Karnın aç mı? Kahve içelim mi seninle? Yavrum biraz ince mi çıktın sen? Üşümüyorsun değil mi?
Anne ben oturmaya gelmedim.
İşin mi var Defnem? Acelen mi var? Nasılsın yavrum? İyi misin güzel kızım? Çok özledim seni.
Anne gerçekten nasıl olduğumu merak ediyor musun sen?
Tabii ki ediyorum canım kızım benim.
Şöyle anne. Ömer'le görüşmeme karıştın. Almanya'da kalmak istedim, ona karıştın. Ya ben ne istediysem bir şekilde bir bahane bulup bir engel olup karşı çıktın ya.
Defneciğim.
Aa ama yok. Ya sen ne diyorsan o doğru. Ama Defne ne yapıyorsa yanlış. Ben yanlış yapıyorum değil mi hep?
Kızım. Kızım buraya nasıl, neden geldik biliyorsun Defne.
Tabii anne senin hep geçerli bahanelerin var. İki ailenin düşmanlığı falan da umurunda değil senin. Benim Ömer'le görüşmeme izin vermiyorsun. Ama sen gidip Halil abiyle görüşüyorsun. Bu mu yani?
Defne ne diyorsun kızım?
Yalan mı? Görüşmüyor musunuz? Hayır madem öyle niye geçmişin bedelini bir tek ben ödüyorum anne? Ya niye bunun cezasını tek ben çekiyorum?
Ya abi çok üstüne gidiyor Melek ablanın.
Hele bir durun. Araya girmeyin Halil.
Nasıl durayım Derdo ya? Ha?
Araya girmeyin.
Kız hasta, Defne'nin haberi yok. Boşu boşuna annesinin canını yakıyor.
Sen kendi hayatını kurdun, kendi düzenini oturttun. Kendi evini tuttun, dedemlerden uzaklaştın. Ya düşmanlık falan senin umurunda değil anne.
Defnem. Kızım bir sakin olur musun lütfen? Bak hiçbir şey bilmiyorsun. Sen kimle ne konuştun Defne? Buraya dolup gelmişsin. Defne.
Anne beni kimse doldurmadı. Ben kimsenin dolduruşuna gelmedim. Çocuk muyum ben?
İyisin kızım. Tamam bak beni lütfen bir saniye dinler misin? Defne sen benim parçamsın. Bir anne için evlatları onun en değerli varlıklarıdır. Hele kız evladı onun sırdaşıdır, onun en yakın arkadaşıdır. Böyle bir şey olsa ben senden saklar mıyım Defne? Ne olur sen de benden saklama kızım. Bak biz seninle her şeyi konuşurduk eskiden, sen her şeyi anlatırdın bana. Şimdi niye hiçbir şey anlatmıyorsun Defne? Bak bir tek benim haberim olmadan tanımadığın insanlarla kalktın ta İstanbul'lara kadar gittin. Ben ne kadar üzüldüm.
Anne tanımadığım insan kim ya? Funda abla yabancı mı? Yakında babamla evlenecekler anne. Üstelik Adnan da yanımızdaydı.
Kim bu Adnan Defne? Bu Adnan kim yavrum?
Babamın ortağının oğlu.
E tamam sen bu çocuğu ne kadar tanıyorsun da kalktın yollara döküldün onunla.
Ömer bitti, şimdi Adnan mı başladı?
Defne ben senin annenim, öğrenmek bilmek istiyorum. Kim bu çocuk? Ne kadardır tanıyorsun? Nedir?
Adnan benim yeni sevgilim. Ayrıldık biz Ömer'le. Çok istiyordun yani. Mutlu oldun mu şimdi?
Hiç olur mu öyle şey Defnem? Güzel kızım benim. Yapma tamam. Benim derdim senin mutluluğuna gölge düşürmek değil. Ben sadece senin üzülmeni istemedim.
Gerçekten mi anne? Bence ben senin umurunda falan değilim. Mutluluğun da senin umurunda değil. Çünkü sen sadece kendini düşünüyorsun.
Kızım.
O yüzden ben de sana Halil abiyle mutluluklar diliyorum.
Defne lütfen bak nasıl konuşuyorsun?
Defne, biraz sakin olur musun? Haksızlık etme annene.
Avukatın da geldi. Ben de sizi arkadaş sanıyorum. İnanmışım resmen.
Defne bunlar ağır ithamlar. Lütfen sözlerine dikkat et.
İşinize gelmedi tabii. Anne, babam haklıymış ya. Asıl bencil olan senmişsin.
Efendim Funda abla. Sen konum at. Ben geliyorum senin yanına birazdan. Burada işim bitti zaten.
Defne durur musun? Defne lütfen.
Melek!
Defne lütfen durur musun Defne?
Melek! Melek!
Ya çocuğun sinirleri çok bozuk Halil, ne olur kusura bakma.
Rica ederim, sen bir sakin ol. Tamam.
Ya her şey birer birer yıkılıyor. Ben çocuklarıma hiçbir şey veremedim.
Melek,
Mirza.
yüreğini karartma. Daha çok gençtir. Bırak. Yarasını hançerle oysun ki zehrini atsın. Sarmaya gücü tükendiğinde dönüp sana gelecek. Gelecek.